Sonraki Ramazan'da soruyor gece oturmuşken. Çocuklar diyor, ayın kaçıdır? Diyorlar ki ayın 13'ü baba, Ramazan-ı Şerif'in 13'ü. Kaç gün kaldı? 17 gün kaldı. Ağlıyor İmam Ali. Ah diyor, elbette ki benim de göçüm yakındır. Benim de gidişim yakındır. Çünkü sizin ceddiniz, benim de seyyidim efendim Hazreti Resulullah bana şöyle demişti. Ya Ali, şu mübarek başındaki kanın senin sakalını ıslatmadıkça ölmeyeceksin. İşte ben hissediyorum yavrularım. Elbette ki bu başımdan akan kan bu Ramazan'da benim sakalımı ıslatacaktır. Halbuki kendisi o son hutbelerinin birinde şöyledir. Cemaat-i Müslimin, bana ne sual soruyorsanız sorun. Çünkü bugünden sonra belki bu kürsüde beni göremezsiniz. Kıyamete kadar olacak hadiseleri sorun. Sanki perde açılmış İmam Ali görüp de ümmeti Muhammed'e nakledecek. Deccal'ı sorun, size Deccal'dan haber vereyim. Ümmeti Muhammed'in tefrikaya düşüşünü size haber vereyim. Benden sonra da kan gövdeyi götürürcesine fitnelerin oluşunu size haber vereyim. Sorun. Elbette ki benim de gidişim yakındır çocuklarım diyor. Ve işte mübarek Ramazan ayının 27. gecesi ki bizce Leyle-i Kadir'dir o gece, İmam Ali radıyallahu teala o gece çok ağlıyor. Oğlu Hazreti Hasan soruyor. Baba diyor, Allah aşkına senden soruyorum, bu gece ruhum sıkılıyor. Benim ruhumun sıkıntısının sebebi nedir? Sanki evimizin etrafında bir uğursuzluk dönüyor gibi bir hal var. Allah aşkına izah eder misin baba? Sabran ya Hasan diyor, sabran. Bekle, sabahleyin göreceksin. Ve İmam Ali radıyallahu teala gece uyumuyor. Bir ara geceleyin çocuklarının yanına çağırıyor. Şöyle diyor. Çocuklarım, evlatlarım, işte biraz önce uyudum, sizin ceddiniz Hazreti Resulullah'ı rüyamda gördüm. Resulullah bana şöyle dedi, ya Ali, sevgili damadım, Fatıma'mın kocası, sen bize kavuşmak istiyor musun? Dedim ki ya Resulallah kavuşmak isterim. Çünkü görüyorsun ümmeti Muhammed bana ne yapıyor? Bana ızdırap veriyorlar. Ya Ali onlara beddua etme. Ümmetime dua et ya Ali, bilmiyorlar. Kimin haklı kimin haksız olduğunu bilmiyorlar. O günden bu yana devam ediyor bu ihtilaf. Merhum Yavuz ne güzel söylemiş. İhtilaf-ı tefrika endişesi köşeyi kabrimde bir karar eyler beni. Kabirde dahi ümmeti Muhammed'in ihtilafı bizi kararsız eder. İşte İmam Ali bu durumu Resulullah'a şikayet ediyor. Ya Resulallah, ümmeti Muhammed bana ne yapıyor? Sen onlara dua et ya Ali, onlar bilmiyorlar. Ve onlar senden sonra senin gibi kadir şinas, büyük daha bir idareci görmeyeceklerdir kıyamete kadar.
Ve o günden bugüne kadar İmam Ali'nin dengini dökecek, milyonda birini dökecek bir idareci bulamadık. Onun milyonda bir şerefine yaklaşan kimse de gelmedi. Onu ümmeti Muhammed onun gibi bir insana karşı ayaklanıyor. Bilmediği için, fitnenin, fücuratın nereden geldiğini keşfedemediği için. Geçen hafta bahsettik. Ve kendisi sabaha yakın kalkıyor, mescide çıkıyor. Hazreti Hasan uyumamış, uykusu kaçmış. Çünkü babası İmam Ali o gece misafirdir. Devirsi gece evlerinde İmam Ali'nin kokusu gelmeyecek. Baba diyor, inan ki bu saate kadar yatamadım, uykum kaçıyor, sırrı nedir anlayamıyorum. Sabran ya Hasan, sabran yavrum, sabret, güneş doğunca anlarsın. Dışarı çıkıyorlar. Dışarı çıkınca evlerinin havlusundaki bütün kümes hayvanları bağırışıyor. Sanki o tavuklar, o horozlar dahi hissetmiş. Ve Hazreti Hasan şöyle diyor: baba şu feryat, bu figan nedir? Sabran ya Hasan diyor, sabran, sabret. Bu bağırışmaların arkasını çağrışmalar alır yavrum. Bu feryat edişlerin arkasını gözyaşları alır yavrum. Ama sabret, sabahı görürsen anlarsın. Ve mescide baba oğul beraber giriyorlar. İmam Ali radıyallahu teala'nın o kestiği cübbe mescidin kapısının koluna ilişiyor, baştan başa yırtılıyor. Yine Hazreti Hasan diyor, baba nedir bu başımıza gelenler? Sabret oğlum diyor, sabahı sabret. Ve mihraba geçiyor İmam Ali. Ümmeti Muhammed'e namaz kıldıracak. Ama en şerefli namazını kıldıracak belki. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın ve diğer hulafanın gidişinden sonra kainatta en güzel namazı kıldıracak İmam Ali. Allahu Ekber diyor, iftitah tekbirini alıyor. Ve bir müddet okuyor ama gözyaşlarından ileri gidemiyor. Sure-i Yusuf'u okuyor. Kâle eşkû bethi ve hüzni ilallah. Derdimi kasavetimi Allah'a anlatırım. Orayı dedikten sonra rükûa, rükûdan secdeye. İşte secdedeyken İbn-i Mülcem zalimi zehirli kılıcıyla İmam Ali'nin başına vuruyor. Ve İmam Ali'yi orada kalkmamak üzere yıkıyor. Yerine hemen oğlu Hazreti Hasan geçiyor. Ümmeti Muhammed'in namazını kıldırıp selam verdikten sonra, baba diyor, sen az önce sabran sabran diyordun, demek ki bunun hikmeti buymuş. Sen aramızdan gidecekmişsin demek ki. Oğlum diyor, bak, bu başıma vurulan darbeyi ceddin Muhammed Aleyhisselatü Vesselam bana söylemişti. Ya Ali, başına bir kılıç darbesi gelir ve o kılıç darbesinden sonra akan kanlar mübarek sakalını ıslatır. Ve ondan sonra bil ki bize kavuşacaksın.